Arkadaşlar Car Parking'de yine karşınızdayım. Şimdi böyle araba alıyoruz. Size gizli bölme göstereceğim. Gizli bir bölme göstereceğim oyunda. Oh, çok gizli, çok. Ben de oynarken çok hızlı gidiyordum. Araba bir uçtu. Oha dedim, böyle. Böyle gizli bölge mi olur dedim. Böyle işte. Şöyle. Şöyle uçtum. Ama burada uçmadım. Arkadaşlar. Arkadaşlar hiç yorum yapmıyorsunuz. Yorum yapmıyor. Şöyle şurada. <coughs> Eğer bu taktiği bilenler varsa yorumları yazsınlar. Şuradan şöyle gidiyoruz. Şöyle şöyle. Şuradan. Hayır hayır gitme bir dakika. Şöyle giriyoruz. Şuradan ikinci katmandan işte gizli bölme. Şimdi oyun oynayacağız. Uf, arkadaşlar ben unuttum ya. Düz yol değildi burada, bariyerler vardı. Ben unuttum bir an. Arkadaşlar orası da değiştiyse. Arkadaşlar bir de şu kutular değişti. Şu yandaki şu sarı kutu var ya şu arkadaşlar. Onlar değişti. Güncellemeden sonra her şey değişti resmen. Ama çok gıcık olduğum şey yıkamacının önündeki büyük kar. İşte ona çıkarken hep çarpıyorum. Of, polis satıyorlar. I8 alsak mı? 10 milyonu. Gerek yok. <coughs> 25 milyon. <clears throat> Evet. Alsak ya. Almayacağım. Arkadaşlar bir dakika.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika. Hadi. Hadi.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir daha şu kapıyı Oh kafam. Şimdi şöyle yaslanıyoruz. Arkadaşlar bir daha böyle bir araba görsem yoruma yazın alayım mı almayayım mı diye. İsterseniz alırım. TC Sağlık Bakanlığı. Of adam. Hangisini alsın? Of of. Bir tropikleri de gidelim. Bir araba varsa alalım. Sonra videoyu bitirelim. Uf, uf. Şu. Water, water. Oha! Buradan gideceğim artık. Burada daha yakın oluyor çünkü. Uf. Ah, tamam, burası basit. Tropikleri ezberledim. Uf, orada gerçekten freni basılsa adam var ya. Aa, hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Aha.
Dur, kimse var mı? Çok iyi bakacağım. Kimse yok. Bakın bakın ne yapacağım. Ha ha ha. Bakın. Bu ne bu? Uf uf, bir daha. Adam geliyor. Yuh, adam geliyordu lan. Bak bak bak. Adam yere çöktü. Oy. Uf, kral birisi kazandı. Arkadaşlar tropiklerde de bir şey yok. Kanalıma like olup abone olmayı unutmayın. Bay bay. Offroad'da da video çekeceğim. Çok fena offroad yapacağım. Yükselteceğim arabayı tam. O zaman bay bay.